Merhaba, bugün sizlerle birlikte yineden çarkı felek ama edit için yapıyoruz. O zaman hemen başlayalım, daha uzatmayalım. Uzun zamandır yapamıyordum zaten. Gruplar nerede? Grup, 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 grup. Heh, grup buradaymış. Durun, açayım hemen grubu. Evet. Döndürelim, inşallah güzel bir grup çıkar. Bu arada Miray diye grup yanlış yazdım. Mira olacaktı o. Bu arada aynı grup gelirse değiştireceğim. B T S mi geldi? B T S. B T S geldi. O yüzden yine çevireceğim. Aynı grubun gelmesini istemiyorum. İyi mi geldi? Mi? Mi? Aa, yine geldi. Çok tatlı birisi geldi. Evet. E şimdi ise nerede? Ay, reklam çıkıyor bu arada. Özür dilerim. Editörünü seçeceğiz. Bakalım editörü hangisi olacak? İnşallah havalı gelir. Çünkü havalı edit yapmayı çok seviyorum. Tatlı, havalı mı geliyor? Havalı geldi. Havalı edit yapacağız. Ses. Sıra sesti. Ben yabancı gelmesini istiyorum. Çevirelim bakalım ne gelecek. Türkçe mi yabancı mı? Yabancı edit ve hem
Proeven zal je zoete lach, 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 lach. Oh nee.
Doe ik het goed? Papi, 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 papi.